Bu rahip hapşırdı ve gözlerinin önünde ceset aniden doğrulup oturdu. Yavaşça ona doğru ilerlemeye başladı. Korkudan rahip çığlık attı. O anda sabah babasının söylediği söz aklına geldi. Eğer etrafına bir dokunma çemberi çizerse hiçbir kötü ruh ona yaklaşamazdı. Bir an bile kaybetmeden rahip hızla bir çember oluşturdu. Ceset içeri girmeye çalıştı ama görünmez bir duvar onu durdurdu. Rahip derin bir nefes aldı. Ceset içeri giremiyordu. Bu da ona biraz cesaret verdi. Ama ceset öfkeliydi. Çemberin etrafında dolaşmaya başladı. Bir yol arar gibiydi. Rahip de tetikte kalarak onunla birlikte dönmeye devam etti. Gözlerini bir an bile ayırmadı. Tam o anda gecenin sessizliğini bozan horozun sesi duyuldu. Ceset bir anda titredi ama sonra yavaşça tabutuna geri döndü. Ancak gitmeden önce bir parmağını kaldırdı. Sanki geri döneceğim der gibiydi. Korkudan rahibin dizleri titriyordu. Fakat bin altın sikke uğruna orada iki gece daha kalması ve ruhun huzura kavuşması için kutsal kitabı okuması gerekiyordu. Ertesi gece cesaretini toplamak için biraz içki içti. Nöbet zamanı geldiğinde tekrar odaya girdi ve hızla bir çember çizdi. İçkinin etkisiyle biraz daha rahat hissediyordu. Artık daha cesur olmuştu. Hatta cesede küfretmeye bile başladı. Ama tam o sırada tabut havaya kalktı ve çembere sertçe çarpmaya başladı. Rahibin sarhoşluğu bir anda geçti. Korkuyla yüksek sesle kutsal kitabı okumaya başladı. Birden tabutun kapağı hızla açıldı ve ceset içinden doğrulup oturdu. Her ne pahasına olursa olsun içeri girmenin bir yolunu arıyordu. Sanki rahibin canını almadan rahat etmeyecekti. Korkudan rahip ayakkabısını alıp cesede fırlattı. Tam o anda horozun sesi tekrar duyuldu. Ceset ve tabut havada süzülerek eski yerlerine döndüler. Artık rahibin cesareti tamamen tükenmişti. Orada daha fazla kalmamaya karar verdi. Ama bu durumu tarlanın sahiplerine anlattığında kimse ona inanmadı. Ertesi sabah rahip kalkıp aynaya baktığında saçlarının tamamen bembeyaz olduğunu gördü.